İmparatoriçe Tarot'tan herkese iyi akşamlar. Bugünkü yapacağımız açılım, aklınızdaki kişinin bilinçaltına ineceğiz. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili duygu ve düşüncesini, size olan sadakatini, sevgisini, bağlılığını görmek için şaman kartlarımı çıkardım. Şaman kartlarımla bir yolculuğa geçeceğiz. Aklımızdaki kişinin bilinçaltını okuyacağız. Bakalım aklınızdaki kişinin bilinçaltında size karşı duygu ve düşüncesi ne anlamda? Kolektif bir açılımdır. Zamansız bir zamana aittir. İstediğiniz zaman gördüğünüz anda alıp kabul edebilirsiniz. Uyan alır, uymayan da evrene sevgiyle yolcular. Bakalım aklınızdaki kişinin size karşı duygu ve düşüncesi. Şaman kartlarımız bize neler söyleyecek? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili duygu ve düşüncesi. Sesli kartlarımızı da alalım. Bakalım aklınızdaki kişinin bilinç altındaki size karşı duygu ve düşüncesi. Beni takip eden ve bundan sonra takip alanlar içindir. Burada kutup ayısı bize diyor ki, kafam çok karışık. Seninle ilgili çok fazla gelgitler yaşıyorum. Duygu ve düşüncelerimden tam emin değilim. Seninle ilgili bir başlangıç yapmak istiyorum. Başlangıç kartımız. Ama çekindiğim noktalar da var diyor. Yani size karşı gelip cesaret edip konuşamamasının noktası aslında siz değilsiniz. Ee, bu sorumluluğu alabilecek mi? Bu beraberliği taşıyabilecek mi? Diye bir çekingenliği var aklınızdaki kişinin.
Diğer karta baktığımızda sizinle iletişim kurmaya çalışıyor. Evrensel bir enerjiyle sizinle iletişim kurmaya çalışıyor. Sizi hissediyor. Sizin varlığınızın farkında. Sizinle olan duygu durumunun da farkında. Sizin ona karşı olan zaafınızın da farkında. Çünkü sizinle başlangıç yapmak ve iletişime geçmek isteyen aklınızdaki bir kişi var. Ve bunun için devamlı dualar eden, devamlı evrensel enerjiyle bağ kurup size enerji gönderen aklınızdaki bir kişi var. Sizinle şifalandığını düşünüyor. Sizin ona iyi geldiğinizi düşünüyor. Sizinle beraberken mutlu olduğunu, huzurlu olduğunu ve sağlıklı olduğunu düşünen, sizsiz aslında bir hiç olduğunu düşünen aklınızdaki bir kişi var. Çünkü sizinle yenilendiğini düşünen aklınızdaki bir kişi var. Yani her konuda, her anlamda ona iyi geldiğinizi, ona iyi hissettirdiğinizi düşünen aklınızdaki bir kişi var. Sizi devamlı gözetliyor. Yani artık aranızda bir mesafe mi var, bir engel mi var ya da bir iletişim noktasında bir problem mi var? Sizi devamlı gözlemleyen, devamlı sizi takip eden, sizin yani sosyal medyada olabilir, uzaklık mesafe varsa da devamlı sizi gözlemleyen biri de olabilir. Ama sizinle iletişime geçmek için sizi gözlemleyen ve sizi araştıran aklınızdaki bir kişi var. Çünkü sizin yanınızda kendini güvende hissetmek isteyen aklınızdaki bir kişi var. Yani seninleyken ben kendimi iyi hissettiğim için kendimi güvende de hissetmek istiyorum diyen ve sizi araştıran, sizi gözlemleyen, sizi takip eden aklınızdaki bir kişi var. Ee, sosyal çevresi bayağı kalabalık bir kişi bu. Sosyal çevresinin etkisinde kalan bir birey bu. Kafası çok karışık. Dolunay çıkmış. Ee, kafası karışık, duygu durumundan kendinden emin olmayan, dediğim gibi ilk başta başlangıç yapmak isteyen ama temkinle yaklaşan, iletişim kurmakta çekinen, iletişim kurmak için kendine güvenmek için devamlı evrensel enerjiyle bir bütün olmaya çalışan, sizin ona iyi geldiğinizi hisseden, ona huzur ve sağlık, mutluluk getirdiğinizi hisseden, sizin yanındayken kendini iyi ve güvende hissetmek isteyen, bunun için sizi devamlı gözlemleyen ve araştıran, gözü sizin üzerinizde olan aklınızdaki bir kişi var. Çünkü sebebi ne?
Yani duygusal olarak çöküş yaşayan bir aklınızdaki bir birey var. Çevresi bayağı kalabalık bir çevre, çevresiyle devamlı iletişim halinde olan bir çevresi var. Sosyal çevresi büyük biri. Etrafında sizi paylaşıyor diyebilirim. Güvendiği insanlara sizi anlatıyor, sizinle ilgili bilgiler almaya çalışıyor diyebilirim aklınızdaki kişinin. Ama ne yazık ki, ne yazık ki bazı olumsuz konuşmaların etkisinde kalan, sosyal çevrenin etkisinde kalan aklınızdaki bir birey var. Yani kendi duygularıyla, kendi düşünceleriyle, kendi hissiyatıyla hareket edemeyen, sosyal çevreyle bağ kurup sosyal çevreden akıl alıp e, sosyal çevrenin etkisinde kalan aklınızdaki bir birey var. E, size karşı yönelecek mi? Size karşı gelecek mi? Bilinçaltındaki duygu düşünceleri demiştik. Yani korkuyor, bir kaosun içine girmekten korkuyor. Çekindiği bir duygu durum var. Yani çekindiği bir durum var. Yani bir şeyden korkuyor, bir şeyden çekiniyor. Evet, sizinle bir şeyler yaşamak istiyor. Sizinle bir beraberlik kurmak istiyor. Sizinle hayatta dengede kalmak istiyor. Güzel bir ilişki yaşamak istiyor. Son kartımızı çekelim. Bakalım duygu düşüncesi. Evet, hırs yapmış. Ne olursa olsun bu ilişkiyi başlatmak için bilinç altında bir hırs yapmış. Bununla ilgili bir kaos da yaşasa, gel git de yaşasa, huzursuzluk da yaşasa sizi hayatında görmek için bir hırs yapmış. Çünkü size karşı net duyguları var. Sizinle yenilendiğini düşünen aklınızdaki bir birey var. Yakın bir zamanda sizinle de iletişime geçecektir. Sevgili canlar, uyan alır, uymayan evrene sevgiyle yolcular. Takip, beni takip eden ve takip alanlar için geçerlidir. Zamansız bir zamana aittir. Hangi zamanda karşınıza çıkarsa o anda aldım, kabul ettim demeyi unutmayın. Bütüne ve sizlere katkısı olsun. İyi akşamlar.